iki, üç, çevir. Kulak kulağa. Kulaklar tam kulakların üstüne. Ütüleyelim. Tekrar çevirelim. Yine kulaklar kulakların üstüne. Ama tam kulak kulağa gelmeli. Tam.
Nereye gidiyorsun?
Ütüleyelim tekrar. Elimizle. Miray bak kenarı kaldı. Kenarı düzgün ütüle. Evet. Şimdi tekrar çevirelim büyükler. Küçükler yeterliyse kendiniz karar verebilirsiniz. Yeterince küçülene kadar aynı şeyleri yapıyoruz. Bakayım. Aferin.
Küçüldü.
Kulak kulağıma bir onu göreyim ben. Aferin, süper. <laughs> Evet.
Ben bir daha yapsam. Bak ben yaptım.
Bakayım Emir. Bakayım Semih. O bir daha Semih.
Katla katla.
Bir. İki kulak iki kulağın üstüne. İki kulak gene iki kulağın üstüne.
Bir kulağım.
Aferin.
Bitti benim iki.
Tam kulak kulağa. Aferin. Aa, yakaladım seni. Niye Semih'inkini yapıyorsun?
Yapamadı.
Olmaz. O kendi yapamaya yapamaya yapmayı öğrenecek. Aç şimdi onu. Aç. Tamamen aç. Sonuna kadar aç. Ve tekrar ver, o kendi yapsın. Semih, başkasına yaptırmak yok. Kendin yapacaksın. Hadi bakalım.